Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber açılar konusuna ait bursluluk sınavında çıkmış olan soruların çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda K L D açısıyla A L B açısının komşu olduğu söylenilmiş. Komşu açı olabilmesi için bir ışınlarının ortak ve e, o açısal bölgelerinin, yani iç bölgelerinin birbirlerinden farklı olmaları gerekiyor. K L D açısını çizdim. K L D açısı burada. A L B açısını çizdim. Sadece bunların başlangıç noktaları ortak olduğu için bu iki açı komşu açı olmayacak. K L A açısı ile K L A açısı ile C L M açısı C L M açısı ters açı değiller arkadaşlar. Ters açı doğru üzerinde zıt yönlerine bakan açılar oluşturmalı. Ee, A L B açısı ile A L B açısı ile B L M açısı tümler açıdır. Yani toplamları doksan derecedir. Birbirlerine diktir denilmiş. Ama bunların dik olmadığı gözüküyor burada. Şimdi tamamını temizleyip son seçeneğe bakalım. K L C açısı K L C açısı şurasıyla C L M açısı C L M şurasının toplamı yüz seksen derece olmalı. Bütünleri olmalı diyor. Bu ifademiz doğru. Demek ki yanıtımız D seçeneği olmalı. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. E F B doğrusal olarak verilmiş. F D ile F A dik olduğuna göre buradaki açımızın toplamı doksan. doksandan yirmi üçü çıkardığımda altmış yedi derece oluyor. Demek ki buradaki ölçümüz de altmış yedi derece. Bize burası lazım. Nasıl bulacağız? altmış altı artı altmış yedi yüz otuz üç derece. yüz seksenden yüz otuz üçü çıkardığımızda ne olacak? kırk yedi olacak. Demek ki bu aradaki ölçümüz C seçeneğindeki kırk üç, kırk yedi derece olmalı. üç numaralı soru. D E F açısının iç bölgesi M R T açısının iç bölgesini kapsamaktadır. Yani D E F açısı böyleyse arkadaşlar, D E F açısı böyleyse M R T açısı bunun içindeymiş. İşte şöyle bir şey olabilir. Bu olabilir. Şuralarda olabilir. Şöyle olabilir. Bu şekilde olan açıların tamamı olabilir. Bu, bu arada yani tabii daha dar olmalı. Buradan dar olmalı ki içerisinde kalsın. Dışarısına çıkmayacak şekilde bu olması lazım. Burada M R T açısı mutlaka D E F açısından küçüktür denilmiş. Eşit de olabilir arkadaşlar ama küçük olması yeterli olacaktır. Bu ifademiz doğru olabilir. Eşit de olabilir. Doğru da olabilir.
Ee, R noktası D F'nin iç bölgesindedir denilmiş. Buradaki M R T'deki R üçgen, açının kolları üzerindeki bir nokta olduğu için ve içerisinde kalması gerektiği için içerisinde de olabilir, açı üzerinde de olabilir. Yani R noktası burada da olabilir, açının üzerinde bir nokta da olabilir ama e, bu ifademizde kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Ama M noktası D F'nin dış bölgesinde olamaz. Köşe noktası dışarıda olursa arkadaşlar iç bölgesi bir miktar dışarıya taşacaktır. O yüzden bu ifademiz kesinlikle yanlıştır. Dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar A O B noktaları ile C O D noktaları doğrusal olarak verilmiş. Bize E O D açısı sorulmuş. Hangi açı? Şuradaki açı sorulmuş. Şimdi burada ters açıyı kullanalım. F O E ve A O B doğrusal olduğuna göre bu doğrularda zıt yönlere bakan şu iki açının ters açıdan dolayı ölçülerinin eşit olması lazım. Buradaki sol taraftaki açımız doksan derece olduğuna göre bu ikisinin toplamı da doksan olmalı. doksandan yirmi yediyi çıkartıyorum. Bu durumda yanıtımız ne olacak arkadaşlar? altmış üç derece ile C seçeneğindeki olacak. Beşinci soru, K L M açısı ile bu noktaları verilmiş. Buna göre hangisinin ölçüsü K L M açısının ölçüsüne eşittir diye sorulmuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu. Bakın bir tane e, köşe noktasından harekete başlayacaksın ve düz bir şekilde yine bir köşe noktasına ulaşana kadar devam edeceksin. Diğer kol üzerinde de aynısını yapacaksın ve burada bir ne oluşacak arkadaşlar? Bir dik üçgen oluşacak. Bu dik üçgenimizin kısa kenarı bir, uzun kenarı üç. Aynı dik üçgeni oluşturacak şekilde açı kolları verilirse bize biz eşit bir açı çizmiş olacağız. Mesela P T Z'ye bakalım. P T Z açısında düz bir kol verilmiş. Burada P kolu verilmiş. Şimdi ben burada dik üçgen oluşturmaya çalıştığımda zaten fazla geliyor görüyorsunuz arkadaşlar. Demek ki bu ifademiz eşit değil. Z, R, Y açısı diye verilmiş. Şimdi onu çizmeye çalışalım. Çizdim düz bir şekilde. Çizdim düz bir şekilde. Köşe noktalarını bulmaya çalışarak devam edelim. İlk köşe noktamı buldum. Diğer kolda devam ederek diğer köşe noktasını buldum. Burada bir dik üçgen oluşturdum. Oluşturduğum bu dik üçgenin bir kenarı bir, diğer kenarı üç. Bu ifade aynısı olduğu için yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalı. Şimdi fazlalıkları silelim ve diğer seçeneklerin neden yanlış olduğunu inceleyelim. Örneğin Y R T açısı.
Y, R, T açısı. Bir kere hiç üçgen bile çizmenize gerek kalmadan burasının dar açı, burasının geniş açı olduğu gözüküyor. Z, T, S açısı. Z, T, S açısı. Şimdi burada köşe noktalarıyla başlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz geçtiğimiz ilk köşe noktası burası. Geçtiğimiz diğer köşe noktası burası. Burada oluşan üçgenimiz bir dik üçgen değil. bire başka bir uzunluk. Uzattığımızda sanki ikiye bir gibi de düşünebiliriz bunu biz. E peki bununla bu kollarımız aynı uzunlukta mı? Değil. Dolayısıyla D seçeneğimiz de hatalı. Yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalı. altı numaralı soru. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin dört katıymış. Tümler olduklarına göre bu iki açının toplamları doksan derece. Bir tanesi bir katsa diğeri bunun dört katı. Yani toplamda doksan derecede beş tane kat var. Ben doksanı beşe bölersem bulduğum sonuç bir kata eşit olacaktır. O da on sekiz. Buna göre büyük olan ölçü sorulmuş bize. Yani dört katlık ölçü sorulmuş. on sekizde de dördü çarparak bulduğum sonuç Balıkesir seçeneğindeki yetmiş iki doğru yanıtımız oldu. yedi numaralı soru. B C D doğrusal noktalar ve açılar doksan derece eşit olarak verilmiş. F C E açısı doksan derece olarak verilmiş. Bir de A C D açısı doksan derece olarak verilmiş. Öyleyse burası da doksan derece olarak verilmiş oldu. Bize göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben burada doksan derece verildiği için şöyle e, açılandırma yapayım. Eğer burasının ölçüsü bu kadarsa, burasının ölçüsü nokta kadarsa arkadaşlar bu ikisinin toplamı doksan derece. A C D açısının ölçüsü de doksan derece olması için nokta ile çizgiyi toplamam lazım. Demek ki bu ölçüyle bu ölçü birbirine eşit olmalı. Aynı mantıkla B C D doğrusal olduğuna göre A C B açısı da doksan derece olmalı. Dolayısıyla bu açımız da A C E açısına eşit olmalı. F C B açısıyla A C E açısının ölçüleri eşit olmalı. Burada hangisi yanlıştır diye sorulmuş. B C F açısı bir nokta ile F C E açısı, F C E açısı zaten doksan derecelik olan açı, tümler değildir arkadaşlar. doksanla başka bir şey toplamış olduk. B C E açısı, B C E açısı iki nokta bir çizgi. iki nokta bir çizgi. A C F açısıyla, A C F açısıyla yani bir tane çizgiyle bütünlerdir. Bunların toplamları yüz seksen derecedir. Bu ifademiz doğru. E C D ile E C D ile yani bir tane çizgiyle F C B F C B yani bir tane nokta tümlerdir. Çizgi ile noktanın toplamı doksan derece. Bu ifademiz de doğru. D C E ile D C E ile yani bir tane çizgiyle E C B E C B iki nokta bir çizgi bütünlerdir. Toplamları yüz seksendir. Bu ifademiz de doğru. Yanıtımız A seçeneği olmalı. Şekilde üç doğru P noktasında kesişmektedir. M S dik N K, M S ile N K dik kesişiyor. Çizelim bunları. M S burada, N K burada. Bunlar dik kesişiyorlar. Buna göre L P K'nin tümleri hangisidir diye sorulmuş. L P K şuradaki açımızın tümleri hangisidir? M, L P M açısıdır. Gözüküyor bu şekilde ama bu açının ters açısı da olabilir. Yani L P M açısı da olabilir ya da S P R açısı da olabilir. Seçeneklerde hangisi var? R P S açısı yani S P R açısı var. Yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalı. dokuz numaralı soru. Ölçüsü yirmi yedi derece ise tümleri soruluyorsa bize tümler açıyı ikisinin ölçüsünün toplamı doksan derece olduğu için doksandan yirmi yediyi çıkartarak bulunabilir. Yani yanıtımız D seçeneği olmalı. on numaralı soru. Şekildeki hareketli kolu gösterilen konuma göre yüz elli bir derecede açıldığında doğrusal oluşuyor mu? Doğrusal oluyormuş noktalar. Bu şekilde çevirip yüz elli bire ulaştığımızda arkadaşlar yüz elli bir derece çevirdiğimizde bunu e, doğrusal açı olduğuna göre ikisinin toplamı yüz seksen olmalı. yüz seksenden yüz elli biri çıkardığımızda elde ettiğimiz sonuç ne olacak? yirmi dokuz derece olacak. Demek ki doğru yanıtımız A seçeneği olmalı arkadaşlar. on bir numaralı soru. Şekilde verilen noktalar K noktasında kesişmektedir. K D ışını ile E B doğrusu dik olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman E K F'nin tümleridir? K D ışınıyla E K birbirine dik olduğuna göre arkadaşlar. Burası da dik olmalı. E K F'nin E K F'nin şu açının tümleri nedir diye sorulmuş. Bu açımız buradaki açıyla ters açı olduğuna göre D K C açısı ya da C K D açısının bunun tümleri olması gerekir. Çünkü bu iki açının toplamı da doksan derece. Hangi seçenekte var? D seçeneğinde var arkadaşlar. on iki numaralı soru. Tümler iki açının ölçüleri oranı bir bölü iki ise arkadaşlar. Yani birisi bir katsa diğeri iki kat olmalı. Toplamda burada üç katı topladığımızda doksana eşit olmalı. doksanı üçe bölerek bir tane katın ne olduğunu bulabilirim. O da otuza eşit. Demek ki açılarımızdan biri otuz, diğeri kaç derece? altmış derece olmalı. Bize bunların bütünlerleri sorulmuş. Bunu yüz seksen dereceye tamamlayan açı yüz elli derece. Bunu yüz seksene tamamlayan açı yüz yirmi derece. Oranlamayı yaptığımızda beş bölü dörde eşit oluyor. Eğer seçeneklerde beş bölü dört olmasaydı arkadaşlar yüz yirmi bölü yüz elli ile dört bölü beşi işaretleyecektik. Ama doğrudan ilk seferde yanıtımızı bulmuş olduk. on üç numaralı soru. Burada doksan derece verilmiş ve M O T yani bu açının bütünleri. Bize bu açı sorulmuş aslında arkadaşlar doğrusal olduğuna göre. Bu durumda bizim doksan ile kırk üçü toplayıp yüz otuz üç bulmamız lazım. Sonra yüz seksenden de bu yüz otuz üçü çıkartarak tümlerini belirlememiz lazım. Yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalı. Yukarıda planda verilenlere göre hangi açılar tümlerdir? Yani toplamları doksan derecedir. Bunu bulmamız lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz burası doksan derece olarak verilmiş ve burası bir doğrusal yol. E bu durumda bizim üzerindeki üç tane açının toplamının yüz seksen olması lazım. Yani A ile C'nin toplamının doksan olması lazım. Burada hangi açılar tümlerdir? Sadece A ve C açılarının tümler olduğu gözüküyor. Yanıtımız A seçeneğinde var. on beş numaralı soru. A, B ve C D doğruları O noktasında kesişmektedir. Burada ikisi birer doğru olduğuna göre arkadaşlar yirmi derecenin ters açısı buraya eşit oluyor. B O E, B O E açısının ölçüsü A O C açısının ölçüsünün yarısına eşit. E buradaki ölçümüz yüz altmış derece olduğuna göre bunun yarısı olan seksen derece de buraya eşit olmalı. Buna göre C O E açısı kaç derecedir diye sorulmuş. seksen ile yirmiyi toplayarak bulabilirim. O da beni doğru yanıtım olan C seçeneğine götürecektir. on altı numaralı soru. Şekildeki kağıdı katlayıp açmışlar arkadaşlar. Hangisi bütünlerdir diyor. Yani toplamları yüz seksen derece olan bir doğru oluşturan açılar sorulmuş. Burada görüyorsunuz dört ve beş doğru oluşturuyor. Dışındaki hiçbir şey doğru oluşturmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bizim işaretlememiz gereken dört ve beşin olduğu D seçeneği olmalı. Evet arkadaşlar, on yedinci ve son soruya baktığımızda bu açıya eşit bir açı oluşturmamız isteniyor bizden. Ne demiştik arkadaşlar? Aynı şekilde aynı yönde devam etmeli. Bakın burada çaprazdan köşeden devam etmiş. O zaman bu noktayı bulalım biz. Bu nokta burada görüyorsunuz. K'dan bu şekilde devam eden bir ışın çizmeliyiz. Bunu sürdürdüğümüzde nereden geçiyor? S noktasından geçip devam ediyor. Demek ki çizmemiz gereken ışın K S ışını olmalı. Yanıtımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, çözüm videomuzun bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Beni sabırla sonuna kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.